Şimdi güzel bir e, permütasyon sorumuz var. Burhan görüntülen tüm modemlerin şifrelerini bilmektedir. Burhan bir telefon, bir tablet, bir tane televizyonu birbirinden farklı üç modeme, telefon ve tableti aynı çekim gücüne sahip modemlere, televizyonu ise diğer iki cihazdan daha yüksek çekim gücüne sahip başka bir modelleme e, yap bağlayacaktır diyor. Modeme bağlayacaktır. Bu üç cihazı kaç farklı şekilde bağlanabilir? Sorumuz bu. Evet. Şimdi nasıl bir yorum yapabiliriz? Telefon, tableti boş ver. A, B, C diyelim onları biz. A cihazı, B cihazı, C cihazı. Bunlar bu arada taktiktir yani zaman kaybı yaşamamamız için. Çünkü burada hiçbir şey fark etmiyor. Ee, şimdi ne diyebiliriz? A ile B'yi bu C'den daha düşük ve aynısına bağlamamız lazım. Şimdi diyelim ki ben bu A ile B'yi C şey zayıfa bağlamış olayım. A'yı dört farklı durumdan bir şeyle sırayabilirim. Diyelim ki mod, e, altıya bağladım. Bunu da bu arada dördün birlisi sıralama yapıyoruz burada. B'yi de üç tanesinden bir tanesiyle eşleştirdim. Bununla gittim, bununla eşleştirdim mesela. C şimdi ne olabilir? Ya orta olabilir. Orta olursa ne olur? üç tanesinden bir tanesi olur. Çarpı o da üçün birlisi. Veya bu dördün birlisi olur. Bu üçün birlisi olur. Bu gider yükseğe bağlanır. Değil mi? üçün birlisi o da ikinin birlisi olur. Şuradan yani e, otuz altı gelmiş olur. Değil mi? Buradan da yirmi dört gelmiş olur. Toplam durum altmış tane oldu. Toplam durum altmış tane oldu. Şuraya yazalım altmış. Şimdi diyelim ki bu zayıfa bağlananlar şu ortaya bağlansınlar. Ortaya bağlanmış olsunlar. Bu üç tanesinden bir tanesiyle. Bu iki tanesinden bir tanesiyle. Bu da kalan iki tanesinden bir tanesiyle olacak. Zaten başka ihtimal yok burada çünkü ondan daha yükseği yok. Ee, buradan da on iki durum geliyor. Toplamda ne gelmiş oldu? yetmiş iki tane durum gelmiş oldu. Ee, güzel bir soruydu. Evet, güzel bir soruydu. Mikro orijinal denemelerinden bu arada.